Dorime. İn.
Ama bir dakika yapamadım ki. Hayır.
Sesi kendi çıkarırken yapar.
Kabul etmiyorum.
Oley! İşte bu.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz ekip?
Gülersen kaybedersin.
Gülersen kaybedersin. Part 2 geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz. 3, 2, 1.
Bravo, ikinci tur.
İlk turu başarılı geçtik arkadaşlar.
Kolumu böyle yapmam gerekiyor mu? Hı?
Evet.
Yapmaya da bilirsin.
Hadi.
O yavaş gülüş var ya, o öyle aşağı.
Ama neden hareketleri yapmıyorsun?
Hareketi yapmak zorunda değilim.
Ama yani bu.
Gelsin cezalar.
Ay canım sen senin güldüğün sabahtan beri gülüyorsun sen.
Evet. Evet evet. İlk kaybeden Hilal gibi.
Kaybeden Hilal. Bir tam yemek kaşığı.
Ben bunu
Ama bu biraz fazla olur. Halıya dökme.
Ben kesinlikle
Yeterli bence.
Hayır.
Tam Şu an yeterli.
Yeterli, ne yapıyorsun? Ya Ramazan ayı millet bozar mideyi.
Evet.
Bu ceza kötü bir ceza.
Evet.
Ay mide bulandırıcı.
Yala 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 yala.
Şu anda
Sen de böyle yemezsen.
Ben nar ekşisini sevmem.
Gülerse.
Otur babacığım.
Kızım neden vuruyorsun ya?
Savunma, anne savunma.
Evet, hadi bakalım.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hadi ben de başlayayım.
Tamam senden başlasın hadi.
Zort.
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 Zort. Sesim gitmiş.
Zor.
Zor.
Neredeyse gülüyordu. Devam ediyoruz. Var mı başlamak isteyen?
Ben.
Başla.
Çok orijinal yaptım.
Tamam abla.
Ay güldü, ben de Ben de güldüm.
Yine gülmedim sana.
Çok böyle şey baygın.
Üstüne değdin de kesin.
Yemek programlarındaki dış ses bizde de var ve sıra dış seste.
Evet. Dış ses hadi. 3, 2, 1.
Dış sesimiz bir horozmuş meğer. Herkes horoza yatkın.
Ürü.
Kibar horoz.
Güldün güldün.
Ben bir dakika.
3, 2, 1 cezanı çek hayatım. Hadi bakalım.
Evet. Oo, of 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 of. Evet, çok iyi.
Burak başlıyor.
Gülen. Heh, onunkisi de orada.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi sırada teyzem var. Hadi bakalım. Gülersen kaybedersin. Me.
Keçi yapıyorsun.
Güldün ayrıca, güldün.
Güldü.
Hayır ya, hepinizi çıkardınız. Gülmedim. Ağzımı
Neden itiraz ediyorsun? Güldün.
Hayır.
Bara gidiyorum.
Gidebilirsin. Gülmedim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ağzımı açmadım.
Arkadaşlar vara gittik, gülmemiş, ben yanlış anlamışım. Özür dilerim ablacığım bu arada, tamam.
O zaman karşı ceza olarak Hilal'e bir kaşık nar ekşisi.
Nar ekşisi.
<laughs> Ver tamam, ben hayır ben gülmedim, tamam.
Nuriye.
Norin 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 ya.
Norin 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 ya.
Norin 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 ya.
Norin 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 dorin yo.
Güzel. Bence direkten döndük birçoğumuz.
Bu ne lan?
Bakalım. Dolduruyorsun kendini de.
Olmuyor mu?
Aynen aynen.
Tamam.
Hadi ata devam. Ata devam.
İşte bu ya. Bence.
Yap ben işte.
Evet arkadaşlar, teyzem cezasını çekti. Şimdi tekrardan kaldığımız yerde aynı sese devam ediyoruz. Buyur.
Aynı sesle mi?
Evet.
Öyleymiş, öyleymiş.
Aynı sesle değil ya.
Aynen.
Aynı aynı.
Ama bir kere geçti o ama Hiroş'um.
Geç buraya kadar gelmedi mi?
Tamam
Geçemedi bir türlü o ses.
Şuradan bitirdim.
aynı ses. Hadi başla.
Geçemedi.
Hadi.
At geldi. Araya girebilir miyim? Bu ses sanki gülmeyle geldi gibi.
<laughs>
Yeniden tekrar etmesi lazım bence.
Tamam.
Evet, hadi bakalım.
Gülmeden yap. Kilitlendi. Kilitlendi o. Yo, yo. Ne yapıyorsun lan? Marşa mı basıyorsun?
Araya gireceğim tekrar.
Ama bu sayılır ya.
Abi
Nasıl sayılır?
Yani gülme diye bu
güldü ya.
Gülmedi gülmedi. Ya kız o kadar
sayılır ya bence.
Gülme mi sayılır?
sana geldi.
Bence sayılır yani.
Gülmedi. Güldü kendine o kadar aynen.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sanki Rabia yaptığımız uyarının aynısı oldu gibi. Tekrar net olmalı bu ses.
Tamam.
Ya
O şöyle çıkıyor çünkü.
Tekrar net.
Oluyor olmuyor.
Diyorum ya
Net tabi.
Evet hadi başla.
hani sanki marş
Atı alalım, atı duyalım atı. Özgür atı duyalım.
o atı bir alalım.
Dış sesin yaptığı gibi. Daha çok hapşırık gibi oldu ama. Ben de değil mi?
Çıkmıyor ki.
Ben devam ediyorum.
Devam. Bu teki at.
Bir de dinler misin?
Horlayan, uyuyan bir at gibi.
Ne sen yaptın şimdi? Bir daha.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hadi ki hoşçakalın.
Hoşçakalın.